Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle beraberiz. Bu ürün Einhell'in sıcak hava tabancası. Einhell TH HA 2000 tam olarak modeli bu. Ürünü internetten aldım arkadaşlar. 162 lira gibi, 162 lira 75 kuruş gibi bir fiyatı var. Biraz daha uygun fiyatlı ürünler var. İşte Black Decker, Cat Power gibi farklı markaların 110-120 lira bandında gibi ürünleri var. Fakat ben atölyemde Einhell'in birçok ürününü kullanıyorum ve memnunum da. Hani tezgah testeresinden tutun da dekopajına kadar farklı farklı ürünleri var benim atölyemde. Ve bu ürünlerde şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadım ve Einhell'in servisi de tekrar açıldı bulunduğum şehirde. Bu sebepten dolayı Einhell'in ürünlerini tekrar tercih etmeye başladım. Tabii ki daha profesyonel kaliteli ürünler vardır ancak bu benim işimi görecektir diye tahmin ediyorum. İki kademe sıcaklık ayarı var. Birinci kademede 350 derece, ikinci kademede 550 derece sıcaklık verebiliyor. Aynı zamanda birinci kademedeyken dakikada 300 litre ve ikinci kademedeyken dakikada 500 litre gibi bir hava üfleme kapasitesi var. Benim bu ürünü tercih etmemdeki asıl sebep ürünün çantalı olması. Hatta ben fazla beklemeden şu şekilde kutuyu da açayım. Ürünü n11.com aracılığıyla Özyaşar Makina diye bir yerden aldım arkadaşlar ve sağ olsunlar çok hızlı bir şekilde ulaştırdılar. Güzel de paketlemişler. Zannedersem şuraya bir de bir maske koymuşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Evet, bir tane maske koymuşlar hediye olarak diye herhalde. Özyaşar Makine'ye teşekkür ederiz burada. Güzel paketlemişler arkadaşlar. Yani böyle güzel paketleme yapan mağazaları seviyorum ben. Dediğim gibi bu ürünü tercih etmemdeki en büyük sebep çantalı olması. Diğer biraz daha uygun fiyatlı ürünlerde maalesef çanta olmuyor. Karton kutuda geliyor. Aksesuarları vesaire kullandıktan sonra dağılmaması adına çantalı olması güzel bir şey. Burada ürünle ilgili bilgiler göstermiş. İşte boya kazıma yapabiliyorsunuz. İşte plastik eğme gibi işlemler vesaire çeşitli işlemlerde kullanılıyor. Şunu da açalım bir.
Ve ürünler bu şekilde güzel açılmamış kutusunda gelince benim hoşuma gidiyor açıkçası. Yani bazı ürünlerde, bazı satıcılarda da açılmış kutuda geliyor. Bunu gördüğünüz gibi ilk defa biz açıyoruz. Bu ürünün içerisinde farklı kullanım alanları için başlıkları da var. Bir de aşırı ısı koruma özelliği var diyor ama onu tam olarak öğrenemedim. Yani zannediyorum belli bir ısıya ulaştıktan sonra herhalde cihaz kendini kapatıyordur diye tahmin ediyorum. Kullanım kılavuzları vesaire var. Ürünün kendisi. Ha, tahmin ettiğimden de ebat olarak büyükmüş açıkçası. Ben yani fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla sanki daha küçük gibi düşünmüştüm. 2000 watt gücünde. Dediğim gibi iki tane kademesi var. Birinci ve ikinci kademe. Burada birinci kademede 350 derece, ikinci kademede 550 derece çalışma kapasitesi var. Bu arada ben Einhell'in şu kablolarından çok memnun olmuyorum genelde. Kabloları çok kötü ama yani çok sert oluyor. Ama enteresan şekilde bu ürünün kablosu çok farklı. Herhalde değiştirmişler. Çünkü çok yumuşak bir kablosu var yani bu elektrikli süpürge kablolarına benziyor. Yani kablonun sert olması bir soğuk havalarda falan kullanırken çok yani sert olan kablo soğuk havada daha da sertleşiyor. O yüzden ben ürünlerin kablolarına da dikkat ediyorum da bu kablo beklediğimden daha iyi yani çok yumuşak. Arkadaşlar şu şekilde çeşitli başlıkları var. 4 tane başlık çıkıyor içerisinden. Bunlar farklı alanlarda kullanım için. Şu şekilde bir parçası daha var. Bu başlık zannediyorum boya kazıma işleminde kullanılıyor. Hemen fazla beklemeden ürünü bir çalıştıralım. Güzel, ses olarak da çok aşırı bir sesi yok. Birinci kademede.
Arkadaşlar yani herhangi bir derecem falan olmadığı için verdiği sıcaklığı tam olarak ölçemeyeceğim ama ısıtıyor. Şöyle bir de ikinci kademeyi alayım ben. İkinci kademede tabii üflemesi de yükseliyor, artıyor. Şu şekilde görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bayağı bir kızardı uç noktası. Yani ürün çok sesli çalışmıyor açıkçası. İlk kullanımdan kaynaklı bu tarz ürünlerde klasik olduğu gibi bir duman çıkıyor. Aslında ilk çalıştırma açık havada yapılsa daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Çünkü bu çıkan duman zehirli. <clears throat> Yani birinci kademede oldukça sessiz. Şu şekilde ikinci kademeyi aldığımda da direkt zaten buradan içerisindeki rezistansın kızardığını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar ürünün alt noktasını şu şekilde düz yapmışlar. Bu şekilde tezgaha sabit bir şekilde koyup da çalışabiliyorsunuz. Arkadaşlar isterseniz şimdi bir de bir küçük deneme yapalım. Şu parçayı takalım, bir yapıştırma işlemi yapalım. Bakalım sonuç alabileceğiz mi? Ya ben bu ürünü almadan önce saç kurutma makinesi falan kullanıyordum hani bu tarz işlemlerde. Tabii o saç kurutma makinesi bunun kadar performans göstermiyor. Ha, işime yaradığı yerler de oldu ama bu makine tabii ki bu iş için yapılmış profesyonel bir makine. Şu şekilde ben atıyorum, yani örnek olması açısından bir parça yapıştırdım. Gayet de sağlam oturdu şu anda yerine. Yani bu tarz işlemleri pürmüz aracılığıyla falan da yapabiliyorsunuz ama pürmüz tabii direkt alev vurduğu için yakma ihtimali var. Bunu da kutusunun aynı açıklamasında yazdığı şekilde ortalama 7 santim mesafeden tutun diyor. Ben biraz önce daha yakın tuttum, hani daha çabuk ısınması maksadıyla. Yani ürün güzel arkadaşlar, almayı düşünenlere tavsiye ederim. Markaya takılmazsanız eğer, hani birçok arkadaş einhell beğenmiyor, yani kötü olduğunu falan söylüyor ama az önce de söylediğim gibi ben de Einhell'in birçok ürünü var. Şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadım açıkçası. Yani hiç alıp da kullanamadığım, arızalanan bir ürün olmadı şu ana kadar.
Arkadaşlar ürün ilk bakış olarak güzel. Tabii ki uzun süre kullanıp test etmek gerekiyor. Uzun vadede bir sorun, problem yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Bunu kullanıp göreceğiz ama bu fiyat bandında alınabilecek güzel bir ürün. Özellikle kablosunu çok beğendim. Einhell zannediyorum ki kablolarını değiştirmiş. Çok yumuşak bir kablo koymuşlar. Hani bu Bosch'un ürünlerinde genelde bu kadar yumuşak kablolar oluyordu. Bunun dışında dediğim gibi çantalı olması çok büyük bir avantaj. Hani işiniz bitti, toparlayıp çantasına koyup bir kenara kaldırabilirsiniz diye. Bu tarz bir ürün edinmişken almayı düşünenlere fikir ve fayda sağlaması açısından paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.